Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Barcelona yamasını yapacağız. Aşağıda verdiğim linkten indirip arşivlere gelin. Gelin. Şimdi direkt şöyle yapıp böyle girdiniz, Download'a gelin. Ba- Barcelona yaması var. Açın. Arşiv açın yani. Bir daha tıklayın. Files kopyalayacağız. Files kopyalayalım. Android Data Fisto üç G nokta D L S üçe yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yer değiştir diyelim. Şimdi hemen olsun. Arkadaşlar olsun. D L S'ye geçelim. Evet oldu. Şimdi D L S'ye gidiyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz, geldik. Gördüğünüz gibi takım F C Barcelona. Takım yönetimi Alba, Mascherano, Pique, Roberto, Ter Stegen, Iniesta, Dembele, Thuram, Deulofeu, Suarez, Messi, Cillessen, Vidal, Digne, Rakitic, Umtiti, Rafinha, Suarez, Paulinho, Gomez, Semedo, Vermaelen, Busquets, Alcacer. Gördüğünüz böyle oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi elit kümedeyiz. Ve istediğiniz transfer yapabilirsiniz. Mitro falan istediğiniz oyuncu alabilirsiniz. Çünkü P U B on milyon liramız var yani. İstediğinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. yirmi abone olursak facecam bir video alacağım ve nasıl facecam yapılır onu göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.